Herkese merhaba. Bir diyetisyen hep sağlıklı şeyler mi tüketiyor? Hayır tabii ki. Diyetisyenlerin de insan olduğunu unutmayalım. Bugün elimde İtalya'nın meşhur mu meşhur limon içindeki dondurmasını tadıyor olacağız. File Market'e gelmiş. Hadi bakalım, kaçamaklarımız da kaliteli olsun değil mi? İnşallah İtalya'da da yeriz diyorum. Hadi tadım başlasın. Hmm. Çok iyi. Gerçekten bravo. Çok iyi dondurmaya benzemiyor. Böyle daha çok kremaya benziyor. Wow. Evet, kaçamak da yapacaksınız. Kaliteli şeylerle yapın efendim. Afiyet olsun. yüz gramı yüz seksen iki kalori, bilginiz olsun. İki tanesi yüz gram ediyor. İki tane çıkıyor. O yüzden evet, içinde sağlıksız glukoz şurubu, şeker bulunuyor. E kodları bulunuyor ama arada bir yemek. Dengeli olmak sağlıklı yaşamdır, sürdürülebilirdir. Afiyet olsun. Hoşça kalın.